Aradı, ben yolda kaldım dedi. Ne oldu dedim. Arabanın farlar yandı söndü yandı söndü, motor stop etti, çalışmıyor dedi. Yukarı Tokyo Garaj'dan herkese merhaba. Bu sefer haberler kötü. Anladığınız üzere pek neşem yok. Bir gecede iki motor zayiatım var. Şimdi bir tanesi bu bölümün konusu değil. Ona daha sonra başka zaman değiniriz. Ama Clio ile ilgili ise bayağı bir can sıkıcı olaylar oldu bu bölümde. Teknik kafalılar için keyifli bir bölüm. Çok şey öğreneceğiniz, çok ilginç konularla karşılaşacağınız bir bölüm. Keyifli seyirler. Arkadaşlar selam. Infinite Performance'a geldik. Arabayı değerlendireceğiz. 2015 yılından beri biniyorum ama istediğim performansı hala yakalayamadım. Malum istiyorsunuz ki bir bitiş videosu gelsin. Fakat ben tatmin olmadığım için o bitiş videosunu bir türlü çekemiyorum. Bugün inceleyeceğiz. Araçta ne gibi sorunlar olabilir ve bu hataları nasıl düzeltiriz? Ve Clio'yu ben çok uzun zamandır toparlıyorum. Bunun içerisine ben bir motor attım 2014 ya da 2015 yılında.
Bayağı eski abi, evet.
Bayağı eski. F4R yani Clio RS motoru 2 litre.
Evet, 2 litre.
16 valve. O zaman tabii kararları verirken biraz daha toydum yazılım bilgisi konusunda. Sıkıştırmamız 12.8 civarında.
Bayağı yüksekmiş abi.
12.5, 12.5, 12.8. Haliyle egzantrik koydum. Onları da 272 derecelik egzantrik koydum.
Tamam, o çok güzel olmuş.
Evet, oradan yani yeterli hava miktarını karşılayabiliyorum. Fakat o zamandan beri bu araçta birkaç arkadaşım denemelerde bulundu. Makineyi verimli bulmadılar. Yani çok fazla açamadık. Araç verimsiz.
Sorun neydi peki abi? Sıkıştırmadan dolayı vuruntuya mı kalıyordu araba? Yani knok mu yapıyordu?
Bir kere çok çabuk vuruntu alıyoruz. Avans açamıyoruz. Şu anda yaşadığım sıkıntı, ben bu makineyi 8000 devir çevirsin diye aşağı yukarı oralara yaklaşsın diye tasarladım. Aslında o egzantrikleri falan seçerken.
Evet.
6000'den sonra ölüyüz. 6000'den sonra kimse yok. Yani 5. vitesi atayım, yola çıkayım. 200, 220 görürsem Allah bin bereket versin yani.
Peki ayarlı kasnağımız var mı?
Ayarlı kasnağımız şey var.
Vanos var zaten bu.
Vanos sistemi var.
Vanos sistemi var zaten bunun.
Vanos sistemi var. Ve son zamanlarda en çok kafayı yordum herhalde Sentek açık. Öyle düşünüyorum artık Sentek.
İşte o yüzden aslında kasnak olayını düşündüm ama ya Vanos'umuz çalışmıyor ya da bir sentek açıklığı var.
Vanos'un çalıştığını düşünüyorum çünkü ses değişiyor.
Ses değişiyor.
4500-5000 civarında oralarda bir yere ayarlamıştık.
Peki çok avans açık olabilir mi? Genelde çünkü çok avanstan yukarıda araba duvar olur. Dönmez.
Avanstan ötürü olursa biz çok korkmuştuk. Bunu çok korkarak yazdık diye hatırlıyorum. Yazalı da ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya 2019'da yazdık. Çok eski yani. Hala o yazılım.
Bayağı eski.
Sonra zaten araba 3 sene 4 sene yattı.
Kaportasından dolayı. Yani çok eski yazılımda duruyor.
Yani 6000'den sonra durmasının tek anlamı ya sentede problem var, yeterince hava girmiyor, ya çok fazla avans var, orada vuruntuya kaldığı için artık araba duvarlaşıyor, dönemiyor artık o seviyeye. Yani bence hiçbir şey yapmadan bir ölçelim, görelim bakalım ne oluyor. Değil mi abi?
Ölçelim.
Ondan sonra olmazsa bir programına da bakarız. Bir şeyler değişiyor mu görürüz. Peki beklediğimiz güç ne abi? Bu setup'ta ne kadar beygir çıkması gerekiyor?
Bu motor standartta 172 beygir gelen bir motor. Ben yaptıklarımla üzerine işte harici beyin, piston, egzantrik, bir de bunun headers'ı 4'e 1 düşüyor. Bütün bunlarla beraber açıkçası 200 üzeri güç alırım diye, rahat alırım diye düşünüyordum.
Yani o zaman dyno'da 220 teker alsak gayet yerinde olacak gibi gözüküyor.
Ama şu anki hissiyatımı sorarsan 155, 160, yani var olan standart motorun gücünün altında alacağımızı düşünüyorum. 155-165 arasında bir şey alacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Deneyelim görelim abi o zaman.
Alıyorum o zaman. Ha, bir sıkıntımız daha var. Çok nadiren yapıyor. Geçen sana gelecektim, gelemedim biliyorsun.
Çalışmaması olayı.
Evet, bazen kapatıyorum ya, 10 dakika kimse yok abi.
Peki.
Soğuyor, bir şey oluyor yani, neyse 10 dakika sonra, adı zaten Nazlı arabanın.
Evet.
10 dakika sonra ya adının hakkını veriyor. Sebepsiz, hiçbir sebep yok. Hiçbir sebebi yok. Bekliyorum. İstediğim kadar marş basayım abi. Ben o 10 dakikayı beklemezsem çalışmıyor. 2007'den sonra, 2007 yılından sonra zannedersem ilk defa dyno'ya çıkıyor.
Direkt ölçüyorum.
Ölç. Hadi bakalım ne gelecek? Hadi.
127.
127 mi?
Ay, ay, ay. Babu, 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 babu.
Wow. Baya kötü.
Bayağı kötü.
Baya kötü. Çarpana baktım. 127 beygirin tekerlek kayıp oranını hesapladığımızda motorda 146 beygir aldık. Evet.
Tam da doğru hisle kullanıyormuşsun arabayı aslında.
155-165 diyor. Yani makine hiç dokunmasam zaten daha güçlü.
Yani 170, 100, yani en kötü yine burada 150 beygir falan çıkması lazım.
172 beygir standardı.
Standart bir Clio RS bile. Şu an standartın bile bayağı aşağısındayız.
Evet. Evet, standardın ve çok altındayız. Bu arada hani gittikçe kötüleşti gibi geliyor bana araba zaman içerisinde. Ama ya ben aslında inşallah sente kaçıktır diye bir umutla geldim.
Yani bakacağım abi. Dediğim gibi hani bir programına bakayım. Hatalı gördüğüm yerleri bir düzelteyim. Bakalım eğri nereye gidiyor. Yani güç endeksi değil de eğri endeksli bir bakalım önce. Düzeliyor mu burası?
Tamam abi.
Yani bu 6000'den sonraki o çöküş düzeldikten sonra üstüne gidelim.
Olur. Tam bir hüsran. Hiç bu kadar kötü beklemiyorum.
Yani kötü beklemiyorum değil. Aslında beklediğimden 10 beygir düşük çıktı. Ama abi hiç dokunmasam, bak arabaya hiç dokunmasam zaten 172 beygir. Hani ben geliştirme adına ne yaptım da buralardayız? Sente benim için umuttu açıkçası. Yani Sente umuttu. Bakalım ne çıkacak.
Düşük sıkıştırma bir avans tablosu atalım. Avansımız kısık. Şu an daha güvenliyiz. Hiç AFR'yle dokunmayacağım. Üste çok fazla zengine gidiyordu. Sadece Vanos'u kapatmayı deneyeceğim üstte bir de. Bakalım bir şey değişiyor mu eğride görelim abi. Hiç yakıt haritasını ellemeyelim. Bir çalıştırıp deneyelim abi. Gücü daha yukarı taşıdı.
Şu an vanos kapalı haliyle değil mi?
Evet, gücü daha yukarı taşıdı şu anda. Şu an nereden baksan abi, yani aynı gücü 6500'lere kadar taşıdı.
Peki sonrasında niye çakılıyoruz? Niye yüksek yükselemiyor?
10 AFR'ye düşüyor araba. Çok zengin gidiyor ve avansı 5 puan aşağı kısmama rağmen
Ha, okey. Daha iyi mi sonuç aldık?
127'den 132'ye çıktı.
Şu anda motorda 152 beygir aldık. Galiba yazılımsal çıkacak sorun.
Şu kesin, üstte kesinlikle Vanos'u istemiyor abi.
Ne oldu? Üstte vanos istemiyor.
Kesinlikle istemiyor. Vanos'u açtım, direkt araba 11 AFR'ye gitti yere. İstemiyor yani.
Biraz devir yükseldi galiba ha?
Evet, 7000'e kadar döndüm.
Burada mı 7000 görüyorsun, orada mı?
Burada da görüyorum, orada da görüyorum. Yani Vanos ayarı kesinlikle bu abi. Yani üstte Vanos istemiyor araba. Bu net.
Kaçta açıyor, kaçta kapıyor da şey mi?
4000'den sonra kapattım. Şimdi 5000'den sonra kapatacağım. En güzel öyle. Üstte istemiyor yani.
Sana geldiğinde nasıldı?
Tam tersiydi. 4500'de giriyordu. Kesin yani 8000'e kadar vardı. Vanos'u açtığım an arabanın AFR'si bile 13'ten 11'e iniyor abi. Yani hava girişini kapatıyor Vanos. Avans kesinlikle istemiyor üstte. Ama güç hala az abi. Çok az yani. En optimum hali bu.
Kaç devir gördün?
155 beygir. 155 beygir.
Kaç devir gördün?
7200. 7200.
7200. Dyno üzerinde alabileceğimiz maksimum değer bu kadar. Bunun üzerine ne yaparsak yapalım çıkamıyoruz. 200 beygir altındaki araçlar için bu dyno'nun önerisi yük özelliğini kapatmaya yönelik. Dolayısıyla yükü kapattık. O 150 beygir aslında öyle aldık. Fakat hala istenilen yerden çok uzağız. Şimdi yazılımla gelebileceğimiz son nokta buysa demek ki bundan sonraki sorunu mekanik araştıracağız. Mekanik olarak araştıracağız ama bunu da beklemiyorduk. Kilitledi makine yolda.
Şaka yapıyorsun. Yok. Motorda bir şey yok değil mi?
İki araba peş peşe gidiyorduk. Bunu Birkan kullanıyordu.
Hadi be.
Hiçbir fikrim yok. Yani şöyle sonradan oldu. Aradı, ben yolda kaldım dedi. Ne oldu dedim. Arabanın farlar yandı söndü yandı söndü. Motor stop etti, çalışmıyor dedi.
Dönmüyor dedi.
Gittim başına. Bir gecede iki araba vukuatım oldu ama o konuya şimdi değinmiyorum.
Hadi be. Aha.
Abi gittim tık yapıyorum. Hiçbir şekilde hareket yok.
Hı hı.
Hararet yükseldi mi dedim.
O da yok.
Hararet de yerinde duruyor, gördüm.
Süper.
Aşırı benzin kokuyor ve bir tek duyduğum şey abi şu anda sürekli direksiyon pompası elektrikli.
Aynen.
Aynı zamanda benzin pompası ikisi birbirine bağlı.
Aa, ayırırız abi hepsini.
Yani motor çalıştığı sürece ikisi çalışıyor.
Tamam.
Tamam mı? Abi gaz kelebeğini bir açtım, benzin boşaldı.
For sure. Abi inanılmaz ki oraya gelmesi çok zor. Runner'lar böyle uzun geliyor.
Kaç litre bastığını sen düşün. En az 6-7 litre şu an içi benzin dolu.
Net, net. Yani yağ da değiştireceğiz.
Yani varsa içeride sigara içen uzak dursun.
Yağ filtresi hepsine. Ha, yok yok abi.
<laughs> Havaya uçarız yani, öyle söyleyeyim.
<laughs> Yok yok abi. Hepsini boşaltacağız.
Kaç beygir çıktı tahmin et.
Maksimum 180.
Maksimum 180 mi?
Aha.
125 beygir çıktı.
Ya.
Zaten motor standartı kendi 172 beygir.
Aynen. Tabii tabii.
Hiçbir şey yapmasa.
Yok abi biz o zaman şey.
Her şey üstüne. Biraz ayar yaptı.
Aha.
150 beygir aldık. Dedim Allah bin bereket, indim, ne yapayım?
Biz ya iyi dayanmışsın ha.
Oğlum iki olay bir gecede başıma geldi.
Aynen.
Nasıl çıldırmayayım ya? Abi bak böyle bir kablo var burada. Tamam mı? Bu kablo da benim tetiğim. Röleyi söktüm.
Aynen.
Şimdi aküm var mı?
Değil mi akü var abi?
Abi çok canım sıkkın aslında yani. Var aküm. Akü de takılı zaten. Bak çeviriyorum kontağı. Ha zaten çevriliymiş. Akü de bitmiş.
Takalım mı akü?
Yaşasın.
Ha? Akü takayım.
Takalım bir akü abi gel. Şu anki durumumuzu sana açıklıyorum. En son halde röleyi taktığımda sabit çalışıyordu. Olduğu gibi. Şu anda benzin basıyor.
Zaten kelebek aşırı benzin bastığı için hep sıkışmış abi.
Sıkıntı yok. Yeni kelebek koyacağız buna.
Aynen. Yok kendi kelebeği şey olur.
Yok, 70 milim kelebek aldım abi.
Ha tamam abi.
Ateşlemeyi söktüm.
Tamam.
Çünkü hiç hoş olmaz. Yani bir kıvılcım alacak olursa.
O zaman hiç ateşimi takma, motor dönüyor mu diye gör abi.
Bak hiçbir şekilde dönmüyor.
İçi bence tamamen benzin dolu bunun.
Hemen şöyle abi. Yağ çubuğu. Evet.
Ne?
Yağ çubuğu hiza bak buraya kadar gelmiş. Böyle. Ve üste bak.
Ne demek oluyor yani bu?
Aynen. Yo benzin hani dolmuş ya içine.
Ha şey diyorsun. Benzin artık motorun içine de dolmuş diyorsun.
Tabii tabii. Tabii tabii sekmanların arasından kaçırıyordur abi.
Tamam.
Aynen bak full benzin kokuyor. Aşırı derece.
Evet. Bayağı motorun içi benzin dolu şu anda yani.
Hı hı. Aynen.
Yaşasın. En sevdiğim. Bu tabii şu an şu aşamada endişeleneceğim bir durum değil.
Hı hı. Marş basınca göreceğiz abi.
Marş basınca göreceğiz bunu.
Marş basacak, araba ısınacak, her şey olacak. Bir atıyorum sekmanlar iyice açılsın şeylerini hani bir sıcak soğuktan. Ondan sonra kompresyonu ölçeriz.
Ama bizim bunu çalıştırabilmemiz için de beynin önce çözülmesi lazım.
Aynen. Aynen. İlk iş beyine bir bakacağız abi. Bu arada büyük ihtimal açık kaldığı için beynin sürücülerinde bir şey olabilir. İlk iş bir beyine bir bakacağız. Kurtarabiliyorsak kurtaracağız çıkışlarını, yanık vesaire yerleri varsa. Eğer yoksa da artık beyni değiştireceğiz abi.
Kaldır.
Oo.
Oh mis.
Dur, paranın kokusu kokuyor.
Aa, ama bak bir şey söyleyeceğim. Bu piston aşağıda galiba. Yani.
Serhat oltaya getir.
Balık yok mu? Atalım içine. Akvaryum.
Aa bak bak abi. Bak şey bile blok havalandırma bile abi benzin dolmuş.
Külbütörün içine kadar dolmuş.
Aynen bak. Hem de nasıl benzin.
Bak şöyle söyleyeyim. Motorun içi buraya kadar. Bak, komple benzin dolu.
Aynen.
Komple benzin dolu.
Ki enjektörlerimiz aşağıda düşünün.
Peki ulan bunlardan bir tanesinin açık olması gerekmiyor mu valflerden bu işerken?
İnşallah kol yamulmamıştır. Abi demek ki motorun içinde ne kadar dolmuş benzin. Motor hiçbir şekilde dönmüyor ya. Bil ki artık belki bloğun şurasına kadar dolu. Kapağa kadar benzin dolu bunun.
Abi buraya kadar dolu.
İşte.
Bu su değil, benzin bu, benzin. Benzin.
Yumurtandığı yerden geliyoruz.
Şöyle. Evet, koyacak bir şey.
Hemen abi bir tane.
Neyse go-kart'ın benzini yok.
<laughs> Bu bir de yağlı benzin değil mi? Bu tam bize Allah tam bize lazım olan benzin.
CG için birebir.
Şöyle sıkıştırayım buraya.
Tamam. Şimdi tabii biz böyle eğleniyor gibi falan görünüyoruz ya. <laughs> Bunlar artık kader benim üzerimden ne kadar geçmiş, ne kadar umursamıyorum. Siz düşünün yani.
Biz zevk almaya bakıyoruz abi artık yani. İş işten geçti.
Ya şaka bir yana tabii hala umutluyum. Ne kadar bu böyle ağzına kadar benzin dolmuş olsa da benim varsayımım inşallah bu beyin bozuldu ya da kısa devre aldı, bir şey oldu. İçeriye benzin bastı, bujiler ıslandı ve o şekilde stop etti diye umut ediyorum. Çünkü araba içerisinde ben yoktum. Oha lan.
Evet, bu oha dedirtecek bir şeydi yani. Bu olacak bir şey değildi. Tamam, bu normal. O hani çok benzin sıkışmış ya. Tabii bu bujilerde ben umudu kestiğim için bu kadar rahat açıyorum. Yoksa kırılıyorlar.
Ne toplasa?
Bak açtım şimdi su gidiyor aşağı, gör bak. Orası aşağı.
Dur dur açmasaydı abi biz çekerdik hemen.
Şekersin ya.
İyi yakaladın ha. <laughs> Oğlum bizden kaçar mı?
Daha yepyeni buji lan. Umudu kesmedim, kullanırım bunları. İş yapar abi. Piston gömleklerinin ve emme manifoldunun içi şu anda bu. Yani biz şu anda bunu ölçersek bu makine kaç cc <laughs> buradan çıkartırız herhalde. Tamam, yeter bu kadar. İçi benzin yağma kalmadı. Bir de çizim. Şükür kitlememiş.
Ama ya dişli sesi geliyor ya kömür sesi sanki marşın.
Ne gelirse gelsin orayla ilgili hiçbir şey umurumda değil. Yani marşı 10 kere tamir ederiz de. Makine açmak istemiyorum abi. Bitti benim için.
Aynen abi.
Abi tam hüsran diyorum sana ya. Araba tam hüsran yani.
Bir de yıllardır nelerle uğraşıyor bunun şeyiyle.
Çok fazla yağ kaçağı var. Onları bir toparlamak istiyorum. Yani bunlar işte bak dibinden.
Neresinden kaçırıyor? Burası niye biliyor musun? Burası kendi orijinal o-ringini alacağız abi bunu. Bulacağız.
Hı.
Kendi orijinal o-ringini alınca iş bitiyor.
Şu ana kadarki gidişat beni biraz düşündürse de o kadar çok korkutmadı. Artık kafamda bir takım çıkış senaryoları oluşmaya başladı. Neyse uzatmayalım. Sağ olsun Mert bir telefonla koşup geldi.
Mertovski, arabanın içinden bu benzin demeyeyim de artık bu dünya dışı varlık çıktı. Bu kadar. Biz sadece emme manifoldunun portlarından söktüğümüz benzin bu sadece.
Evet, abicim yolda giderken araba stop etti. Biraz önce pistonun içeriden çıkan benzin bu. Bayağı kilitlemişti.
Enjektör mi işledi?
Hı, açık kalıyor hani.
Yani kendim açık kalıyor, beyinden mi açık kalıyor?
Açık kalıyor. Beyinden açık kalıyor muhtemelen.
Beyinden. Direkt o zaman çıkışları kısa devredir.
Ben beyni sökeyim şimdi şurada.
Hemen onu alalım.
Aha.
Masada dağıtalım. Belki hemen yaparız. Belli olmaz.
Şaka yapıyorsun.
Tabii.
Beyin bu kadar.
<laughs> Bitti.
Abi şimdi ateşleme ve enjektörler için kullanılan yarı iletken malzemeler var. Transistör diyoruz, IGBT diyoruz.
Şu galiba bizim bir kere tedavi gören... Aa, yok demiş bana.
Çıkışları kalınlaştırmışlar bunlar. Yani kendi yolları muhtemelen ince geldiği için yapmışlar. Biz şimdi şunlarla şunları kontrol edeceğiz. Bakalım hangisi arızalı. Belli noktalarda şey var, sıvı var.
Tamam, onlar...
Yani buraya nereden girmiş de?
Çok ısınma olmuş.
Yok yok, su girmiş de.
Ha, evet bak bu beyne su girmiş.
Şu oksit veya rutubet de yapmış olabilir. Camdan, ya fitilden kaçırsan rutubet.
Ama leke var. Baksana. Yani sanki bu kısmı ıslanmış çünkü çok bariz bir leke var.
Evet.
Eto bitmiş.
Şimdi bak.
Eto İspanya'dan arkadaşımla konuştum. Eto bitmiş.
Ha, Fenerbahçe'ye geliyor.
Bitmiş.
Evet. Olmadı tabii ki de.
Şu ana kadar her şeyi denedik. Beyin çalıştırmaya çalışıyoruz. Daha beyni göremedik. Röleleri teker teker taktık. Tabii röleleri taktığımız zaman benzin basmaya devam ediyor. Pompanın fişini söktük.
Tamam, ilk iş power'ın gelip gelmediğini şuradan bulacağız. Tamam bak ceyran var. Burası değil bence kanka. Bak bunun burada şeyi yok. A'da 8. Tamam bak ceyran geliyor. Tamam. Kapat kontağı Fatih. Gitti abi. Aç. Başka bir yerde ceyran yok. Şöyle yapıyoruz abi. Bunu aldık. Bunu buraya taktık. Benzinli olan yerden. Böyle vuruluyor mu? Araba marş basar.
Yani şu anda kısa devresel bir şey görmüyorsun.
Aynen. Yok, beyin gidik. Bir tesisatın şeyinde sorun yok.
Ha, burada bir tane 60 sigortamız var.
Hı hı.
Şimdi onun ne olduğuna bakacağım. Power 12 A8. Muhtemelen bundan gidiyor olsa gerek. Şu. Bunu birazcık alkole temizleyelim. Şimdi şu paslar falan var ya.
Hı.
Şunları falan bir alalım. Konumuz çıksın ortaya. Bu izopropil alkol.
Hı hı.
Bir elektronik için çantasında olmazsa olmaz bizim kolonyamız, ojemiz vesaire gibi bir şey. Temizlik yapalım. Ama şu an hemfikiriz ki şeyimiz oluşmuyor. Yani 5 volt. Şu işlemci 5 voltla çalışıyor.
Hı hı.
12 volttan aldığımız şu an buraya kadar ulaşmıyor. Şimdi hattı kontrol edeceğim ben.
Bu kısa devrenin olduğu anda mı ötüyor yani?
Evet, şu an uçları kısa devre olduğu yerde ötecek. Şurada bir tane transistör gitmiş.
Gitmiş.
Evet.
Uçtan geliyorsun ya.
Şöyle.
Ha, patlamış.
Bir şey patlamış. Ne olduğuna bakacağız onun. Şu ikisi gitmiş.
Hı hı.
Biri buradan patlamış, biri buradan patlamış. Onları bir alalım dışarı. Onların ne amaçla kullanıldığına hemen bakacağım. Ben şimdi masada çalıştırdım. Şimdi sana şöyle bir resim göstereceğim. Ne bulduğumu.
Ben orada muhabbete dalmıştım, atladım tabii.
Hiç sıkıntı değil abi, bak.
Ha.
Burası ground pini. Beynin beslemesinin eksisi.
Tamam.
Yani şase.
Ha. Şase.
Arkaya geçiş yok. Pedin yarısı burada, yarısı yok. Bizimle değil. Ben de dışarıdan onu şimdi tamamladım. Şimdi arabaya taktığımızda göreceğiz. Yani bu
Yani şu anda yanan şaseyi aslında verdin.
birleştirmiş oldum. Yani
Sigorta migorta patlamadı. Şase gitmiş.
şimdi bir tane atık sigorta var ama önce onu tamamlamayacağım. Nelerin çalışmadığına bakarız. Araç üzerinde. Bir kondansatör fazla ısınmış. İki tane transistör patlamış. Ama bu çıkışı kullanmıyorsan bir anlamı yok.
EGT Ben EGT kullanmıyorum bu arabada.
Onları Belki çok önceden de bozulmuş olabilir. Bu yeni olmayabilir bu. Senin kullanmadığın bir fonksiyon olabilir şu an. Ha, boşta bir kablo vardır. Kısa devre etmiş olabilir. Ona bağlı olabilir. Bu şekilde bir verelim. Ne geliyor? Crank geliyor mu? Başka bir şey geliyor mu? Veya başka bir şekilde bunlar ısınıyor mu? Bir onlara bakalım bence.
Tamam.
Ona göre ilerleyelim.
Çenebaş gel.
Ben mi?
Işığı gördük. Güzel de ışıkları varmış bunun.
Ne olmuş? Mert çözer abi ya.
Şimdi.
Bu adam var ya ülkenin geleceği.
Okey, şu an araca bağlayıp deneyebiliriz.
Şu an ısınma yok.
Şu an ısınma yok. Hani en azından USB ile bağlanıp bağlanamadığımızı görürüz. Al bakalım. Şu an kontağı açacağız.
Evet, şey açacak virüsü. Batuş kontağı aç kanki. Aha! Bling bling döktü.
Gel, bağlandı.
Beyni bulduk ha. Harbiden bağlandık beyne. Ulan var ya şu işi de yaptın ya. Aynen kelebek melebek bir şeyler bağlı değil ya. Ama şu an geldi beyin yani abi.
Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Sorunu bulduğun için.
Sorunu bulduk, evet.
Şimdi çözüme geçelim.
Aynen.
Şimdi abi o entegreyi temin etmem lazım benim.
Tamam.
Yani yerine koymam lazım.
Şöyle yapayım, hiçbir şey açmadan test yapalım abi.
Tamam. Bir tane ışığı yandı, test oldu.
Aynen bak geliyor.
Evet.
O direkt sürekli elektrik açık. Basıyorum.
Nasıl? Tamam.
Şu an 2-3 olması lazım abi.
Bakayım. Bir dakika, bir daha yap. Evet. Bir daha yap. Bizim şu anda yapmamız gereken tesisatı biraz toparlayacağız.
Bozan etmen ortadan kalkmış olur.
Ondan sonra buna bu kadar yüklenen akımı çeken nedir onu mu bulmaya çalışacağız?
Biraz evet. Yani tek tek çıkışları test edeceğiz. Arızalı bir durum var mı yok mu onu göreceğiz.
Okey.
Beyne eğer orijinal kutusunu bulursan bunun orijinal kutusu içine beyni koyarız. Ama bulamazsan bir yerden içeri alalım beyni. Yine su girer buradan çünkü. Bunun kendi kutusu var, siyah
Evet.
Bütün
Yağmur suyu.
böyle.
tesisatı sıfırdan mı çekiyoruz?
Aynen abi.
Peki.
Motor tesisatı çekeriz. Yani buradan çıkınca araba koşsun artık. Trigger'de kafamız kalmasın.
Abi bu arabadan beklentimiz büyük.
Heh. Trigger'de kafamız kalmasın.
O zaman bir şey daha yapacağız. Madem bu kadar girdik, ben bunun şanzımanını alacağım aşağı.
Hı hı. Ben onu sana da söyleyecektim abi. Şanzıman değil de bunun volanını sen bir işlem yaptınız mı daha önceden?
Hayır. En fazla yüzey temizleme yapmışızdır.
Yok, o dişlerin arasında crank okuyucu.
Hiçbir şey yapmadık, hayır.
Ben şunu şöyle yapayım. Her yaptığım araba bu benim tecrübemden kaynaklı. Genelde Renault'cular ya ne alaka öyle değil. Bunun belki de yürümemesi, bu atıyorum bu arabanın avans vurması vesaire ondan da olur.
Volant dişli sayısı.
Evet, volant dişi sayısı o biz normalde 58'e 2 yapıyoruz.
Tamam.
Bu 57'e 1,5 kalıyor. Uzun kalıyor. Ben bütün hepsinde bu parazit şey yapar ne oluyor biliyor musun?
Tamam, var öyle bir şey. Var öyle bir şey bu arabada.
Araba bazen hatta son zamanlar genellikle olur. Araba çalışmıyor. Basıyorsun kıçıcı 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 dönmüyor.
Evet, oluyor bu. Sebepsiz, hiçbir sebep yok. Hiçbir sebebi yok. Bekliyorum. İstediğim kadar marş basayım abi. Ben o 10 dakikayı beklemezsem çalışmıyor.
Basıyor kapadı bir daha basıyorsun. Kapadı bir basıyorsun araba çalışıyor. Bu da ne yapıyor musun? Şimdi çalışan sorun yok. Bu kar topu etkisi gibi rölantide o birazcık atıyorum verdiği parazit devir döndü mü kar topu etkisinde oluyor. Bu sefer sen daha da fazla avans veriyorsun, daha da veriyorsun. Araba artık iyicene zorlanıyor.
Tamam, var bunda öyle bir sıkıntı, hatırlıyorum.
Bu normalde 62'ye bak.
Bu 60'a 2 falan değil mi?
Sökeceğiz zaten, madem şanzımanı sökeceksek abi Dremel'le bız bız ben sana göstereyim zaten. Hepsinin fotoğraf şeyi var.
Özet geçiyorum. Motorun mekanik olarak ayarlarını kontrol edeceğiz. Sentesi düzgün mü değil mi? Şanzıman alacağız çünkü şanzımanım yağ akıtıyor zaten. Bir keçelerini falan bir toparlatacağım. Senkromeşlerim düzgün ama bir bakım yapılsın üzerinden çünkü hiç yapmadım. Volanta bir diş daha açacağız sayabilmesi için. Yani biz marşa bastığımızda şey değil, marşa ilgili bir sıkıntımız yok dişiyle ama okuyucunun okuduğu o diş sayısında bir farklılık yapmamız gerekiyor.
Okuyucu.
Bir diş daha ekleyeceğiz oraya. Değil mi? Araya açacağız. Bir diş daha eklenecek.
Evet aynen.
Baştan tesisat çekilecek sıfırdan ve yeni bir beyin konacak. Ayrıca alkolü okuyacak bir flex fuel dediğimiz sensör daha eklenecek. O zaman galiba istediğimiz verimleri alacağımıza inanıyorum.
Aynen.
O zaman bize hayırlı olsun. Neye nasip neye kısmet. Daha çok güç almak isterken elimizdeki güçten de olduk. Ama vardır bunun da sebebi. Bu süreç zarfında en azından araç üzerinde daha fazla bakım yapma olasılıkları doğdu. Gerçi zaten yapacaktık. Bu bölümün amacı oydu ama işte birazcık daha uğraşacağız. Bu arada mesajlarınızı okumaya devam ediyorum. Sevgili kardeşim, Mustafa Kemal Atatürk'ün portresini daha yükseğe asarsan sevinirim dediğin için tabii ki asarım. Ama unutma ki ben zaten milliyetçi bir babanın milliyetçi bir oğluyum. Bu tip değerlere her zaman önem vermişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Bu arada cold startlarımızın fark ettiyseniz yenileri yakında geliyor. Almadıysanız eski serilerde tükenmeden alabilirsiniz. Aşağı dmtr46.com sayfamı bıraktım. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Görüşürüz. Acının tatlı tebessümü, aslında gülemiyorum.